Ne yapıyorsun Mercan?
Çocukluk arkadaşıma ulaşmaya çalışıyorum. Tahir Aslan. Belki bir hesabı falan vardır. Ona bakıyorum.
Hangi Tahir?
Sen de hatırlarsın onu. Hani vardı ya, Eylül diye bir kardeşi de vardı hatta.
Ha, şu çocuğu diyorsun.
Sen biliyor musun nerede olduğunu? Hiç hakkında bir şey duydun mu?
Duymadım kızım. Bilmiyorum.
Kızım onca işin gücün arasında sırası mı şimdi? Hayır mahir. Boş ver.
Eylül'ün öldüğünü duymak bana yeterince büyük bir darbe oldu zaten. Tahir'e ne olduğunu merak etmem normal değil mi? Bir arkadaşımı kaybettim. Bari diğerini bulayım.
Bul tabii güzel yeğenim benim. Bul. Ara bul. Sen babana bakma. Gerekirse ben sana yardım ederim.
Biz onların eşyalarını yazlık eve göndermiştik Mercan kızım. Gerçi zavallıcıkların ne eşyası vardı da.
Binnaz Hanım, sen üstüne vazife mi böyle şeyler? İşine bak sen.
Baba.
Haklısın Haydar Bey.
Ne dedi şimdi kadın? Niye kızıyorsun? Ben eşyalara gidip bakacağım. Belki bir şey bulurum.
Senin kız kararlı abi. Bugün olmazsa yarın mutlaka bulur bir şey. Sen hesabını nasıl vereceksin onu düşün bence.